Batacak, batacak. Ne düzelmez? Ya batacak, Türkiye kanser olmuş, kanser. Türkiye kanser olmuş.
Şu anda millet aç. Perişan bu millet. Emekli perişan kardeşim ya. Yalan göz boyuyor.
İç savaş çıkartmaya çalışıyorlar. Bizim milletimiz, bizim insanımız yapıyor bunu. Bizim AK Parti'yi istemeyenlerimiz çok. Düşecek diyorlar. Düşmeyecek kardeşim. Düşürmeyeceğiz. Kim ne derse desin düşürmeyeceğiz onu.
Bismillah, Allah'a ekber, ben düzelteceğim, bana yetki ver. Her geçen gün daha kötü. Yani ben inanmıyorum. Düzelteceğine inanmıyorum.
Gericilikten dolayı hesap kitap yok. Esası dengi hırsızlıktır. Rüşvet, hırsızlık durmayana kadar her şey yerine oturmaz. Uzun sözün kısası hırsızlık kalkmayana kadar, utanma, şerefsizlik kalkmayana kadar düzelmez.
Ekonomi kaldı. Kim düzelecek? Batacak, batacak. Ne düzelmez? Ya batacak, Türkiye kanser olmuş, kanser. Türkiye kanser olmuş. Türkiye'yi kim kurtaracak? Hiç kimse kurtaramaz.
Şoförüydüm, basamadım gaza. Bir türlü çıkamadık yaza.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz onu soruyorum.
Bilmem, Allah'a kalmış o işte.
Düzelmez mi?
Allah, riski ver Allah.
Sana soralım abi.
Hayır Hayır efendim, ben borç yaptım bu alışverişi.
Alışveriş yapmışsın.
Borç yaptım, borç.
2028'de düzelir mi ekonomi?
Düzelir, düzelir. İflasa gider.
Ya hiçbir Düzelmez.
Tabii tabii.
Ne ekonomi?
İflasa gider, iflasa. Bunları yayınlayacak mısınız?
Yayınlayacak.
Nereye? Hangi kanalda?
YouTube Zeyrek.
Yusuf DLR. Hepsi böyle yayınlayıp gidiyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar.
2028'e kadar bu millet gidebilecek mi acaba? Şu anda millet 4 sene bu millet yaşayabilecek. Şu anda millet aç. Perişan bu millet. Ne emekli ya, emekli perişan kardeşim ya. Yalan göz boyuyor bak. İcraata görüyor musun? O kadar yardım etmemeye tek başına adam tek 4 senede belediye 25 senede yapamadıklarını metro atıyor adam. Bravo yani İmamoğlu'na. Geleceğinde lideri İmamoğlu.
Ekonomi Türkiye'de 30-40 sene sonra ancak düzelir.
Neden abi? Neden yok umudum?
Gericilikten dolayı hesap kitap yok. Esası dengi hırsızlıktır. Rüşvet, hırsızlık durmayana kadar her şey yerine oturmaz. %10'u, 6'sı yalan, 4'ü iftira. Yani hırsızlık, uzun sözün kısası hırsızlık kalkmayana kadar, utanma, şerefsizlik kalkmayana kadar düzelmez. Dünyanın en iyi ülkelerinde 1-2 numaradır Türkiye. Üç tarafı dağ dersin var, ova dersin var, nehir dersin var.
Kameranın
Var.
Pardon ya.
He.
Ne yapıyorsun? Ne televizyonu?
Abi kameramana sorsana.
Bana bak, şşt, televizyon sorma. Hangisi olursa olsa bana bak. Televizyon sorma. Sorma. Kim olursa olsun. Haydi.
G*T veren. Kim olursa doğrularını konuş. Oldu, teşekkürler.
Ekrem Baba'yla yola devam.
Yok abi, ben kuruma vereceğim. Niye? Niye? Market poşetten çünkü fiyatlar yükselmeyecek diye ona vereceğim abi.
Tabii böyle konuşulur ama gönlü tabii böyle bir şey yapmayacağız değil mi?
O bizi kurtardı abi.
Yok canım. Arkadaşlar hiçbirimizi kandırmayalım. Bu ekonominin düzelmesi net en az bir 10 yılımızı alır. Çünkü üretmeyen bir ülkeden, sürekli ihracata bağımlı bir ülkeden, gençlerini iyi yetiştirmeyen, iyi okutmayan, belirli bir yerlere getirmeyen bir ülkeden bir anda böyle bir başarı beklemek hata olur. Fabrika ayarlarımıza geri dönmediğimiz sürece çocuklarımızı, özellikle altını çizerek söylüyorum, endüstri liselerinde tekrar okumaya yönlendirerek, meslek sahibi ederek, bu gençlerin önünü açarak ancak bu işlerin önünden çıkarız. Bunun particiliği yok. Bunun vatanseverliği vardır. Tepeden aşağı bu ülke, yukarıdaki saraydan tutun, aşağıdaki en düşük belediye çalışanına varan açın. Bir an evvel kemer sıkmaya gitmediği sürece, şatafattan vazgeçmediği sürece bizler düzelmeyiz. Bu saatten sonra ben hiçbir şey düşünmüyorum. Ben sadece evdeki çocuklarımı düşünüyorum. Onların geleceğini düşünüyorum. Biz zaten alacağımızı almışız. Ama çocuklarımızı gerçekten büyük bir tehlike bekliyor. Gençlerimizi büyük bir tehlike bekliyor. Ben gider bu yaşta başımda limon da satar evimi geçindiririm. Simit de satar evimi geçindiririm. Ama benim üniversite bitiren çocuğum eline limon alıp pazarda satamaz. Ben çocuğumu pazarda limon satsın diye yetiştirmiyorum. Bu ülkeye bir miğfer olarak yetiştiriyorum. Bir geleceğime imza atması için yetiştiriyorum bu çocuklarımızı. O yüzden işimiz zor. 10 yıldan önce bu ekonomi düzelmez. Tekrar tekrar fazla uzatmak istemiyorum. Yukarıdan aşağıya kemer sıkma olmadan, bu şatafat düzeni bozulmadan biz bunun önüne geçemeyiz. Ben şöyle söyleyeyim. Ben EYT'den emekli bir vatandaşım. Yaşım 46. İlk sigorta girişim de burada olmuştur. Şuradaki bak pasajın altında konfeksiyonda olmuştur benim. 14 yaşında sigorta girişim. 14 yaşından beri çalışıyorum. İşin özünü konuşalım. Ben emekli olmak istemiyordum. Ben emekli olacaksam şayet beni yaşam şartımı iyileştirerek, düzenimi iyileştirerek, şöyle söyleyeyim. En kötü şartlarda şu an 25 milyar bir emekli maaşı almış olsam ben arkadan gelen gençlerin önünü açarım. Şu anki mesleğimi de bırakırım. Şimdi ben çalışmışım. Yaşım gelmiş 50'ye halen çalışıyorum. 10 milyarla mı ben yaşayacağım? Ve ben şu anda bir emekli vatandaş olarak arkandan gelen gençlerin önünü kapatıyorum. Bunu ben istemeyerek yapıyorum. Şu anki sistem, şu anki rejim bunu istiyor. Seni beni 10 liraya emekli edip sırf seçim kazanmak için bu işleri yaptılar. Ülkenin geleceğini düşünmediler. Düşünseler de bugün bu iş böyle olmazdı. Neden ya? Ben de elin emeklisi gibi Almanya'daki bir vatandaş gibi 65 yaşında emekli olayım. Sorun yok burada. Ama benim yaşam şartlarımı iyileştir kardeşim. 15 milyon 16 milyon emekliye ihtiyacımız yok bizim. Bizim iyi yaşama ihtiyacımız var. Bizim paraya ihtiyacımız var. Gençlerimizi okutmaya, daha güçlü bir şekilde okutmaya, bir yere getirmeye ihtiyacımız var. Yani emekli olduğuma ben neyi sevineyim? Yani bunun sevinecek bir şey yok. Rezillik ya. Adamın emeklisini koyuyor cebine, geliyor buraya. Benim memleketimde kral hayat yaşıyor şu anda. Gidin Antalya'ya. Elin emeklisi gelmiş, ev kiralamış. Yılın 12 ayı orada yaşıyor. Kirasını ödüyor, geçimini de sağlıyor ve benden daha iyi yaşıyor. Bunları görün. Benim emeklim ne yapıyor? Bak şurada İBB ekmek büfesi var. Gidin orada sırayı görün. Gidin görün sırayı.
Bu utançtır, utanç. Bu ülke için utançtır. Benim diyeceğim bu kadar. Allah sonumuzu hayır etsin.
Hadi kolay.
Yok, o şaka yapıyor, öyle bir şey yok.
Bana hala yine. Çünkü Murat Kurum çünkü poşetleri, market poşetlerini şey yapacak diye, düşürecek diye.
O şaka yapıyor, öyle bir şey yok. Yok Murat Bey, öyle espriyle geçiştirilecek bir durum değil bunlar.
Olur olur. Hadi görüşürüz.
İnanın değil.
Vallahi bizim ekonomimiz aslında düzgün gidiyor da bizim fırsatçılarımız, anladın mı? Hani yok Tayyip Erdoğan şunu yaptı, yok bunu yaptı diyorlar. Ama bizim kendi insanımız bunu yapan, fırsatçılığa çeviren o insanları yani leke atan, yani bu ülkede yapılmamış şeyleri yapan insanlar.
Dolar da 33 lira oldu.
Kardeşim biz dolar mı harcıyoruz? Türk parası.
Aldığımız ürünler yurt dışından geldiği için dolarla geliyor.
Ama bunu yapan kim? Kim? İç savaş yapıyorlar. İç savaş çıkartmaya çalışıyorlar. Yalan mı? Bizim milletimiz, bizim insanımız yapıyor bunu. Her şeyi fırsat biliyorlar. En ufak bir şeyde yok ona zam.
İç savaş çıkarmak isteyen milletimiz mi onu anlamadım.
Milletimiz, çünkü istemeyenlerimiz var. İstemeyenlerimiz var. Bizim AK Parti'yi istemeyenlerimiz çok. Düşecek diyorlar. Düşmeyecek kardeşim. Düşürmeyeceğiz. Kim ne derse desin düşürmeyeceğiz onu. Biz var oldukça onlar da var olacak.
Ya inşallah. Bekliyoruz ama. Hayırlısı olsun. Var mı? Umut var tabii sürekli. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ya nerede bu devlet, nerede bu millet ya? Kimse memlekete sahip çıkmıyor. Yok düzelmez yani. Memleketine sahip çıksınlar.
Sayın Cumhurbaşkanı her seçim öncesi biz yapacağız diyor ama maalesef halen aynı söyledikleriyle kalıyor. İnsanlar da inanıyor. Bunu da çok güzel beceriyor. Yani mümkün değil. Düzelmesi mümkün değil. Çünkü düzeltmek niyetinde değil zaten. Onu her seçim öncesi hatırlarsanız bize yetki verin biz düzelteceğiz diyor. Ama her seçim öncesi bunu söyledikten sonra maalesef gittikçe daha kötüye gidiyor. Örneğin emekliler onun geldiği zaman emekli aylığıyla 8 tane çeyrek altın alırken bugünkü durumda 2 tane 2,5 çeyrek altın alabiliyor. Bunu da o yaptı. Bunu da o yaptı. Yani düzeltiyorum diyor ama maalesef düzelttiğini görüyoruz. Vallahi bu emekli yılı maalesef emekli yılı oldu ama hüzünlü bir emekli yılı oldu ama bunu emeklilerin artık anlaması lazım. 3000 lira bayram ikramiyesiyle seçim yatırımı yapıp da oy toplamaya çalışıyor ama hatırlasın 1000 lira aldığı zaman 1000 lirayla aşağı yukarı 20 kilo kıyma alabiliyordu. Şimdiki 3000 lirayla kaç kilo kıyma alabiliyor? Emekli bunu düşünemiyor. Emekli bunu şey demiyor. Her seçim ona inanıyor. Her seçim ona güveniyor. Maalesef her seçim daha kötü gidiyor. Yani şu an 50'lere başladı. 60'ta biz düzelteceğiz. 70'te 2023'ü bekliyordu 10 sene önce. Hatırlarsanız. 23 bitti, 24'e girdik. Ne oldu? Gittikçe kötüye gitti. Ama maalesef insanlar anlayamıyorum. Demek ki hak ediyorlar yani. Bismillah, Allah'a ekber, ben düzelteceğim, bana yetki ver. Her geçen gün daha kötü. Yani ben inanmıyorum. Sizin sorduğunuza inanmıyorum. Düzelteceğine inanmıyorum. Çünkü her zaman seçim öncesi vermiş olduğu vaat bize yetki verin biz düzelteceğiz diyor. Yetkiyi aldıktan sonra her geçen gün daha kötü oluyor. Ne oluyor? Dolar 7 liraydı, 34 lira oldu. Bana yetki verin ben düzelteceğim, doları indireceğim dedi. Dolar nerede şimdi? 34'lerde. Mazot nerede?
Düzeltecek. Halen bunu göremiyorlar mı?
Ekonomi zor düzelir abi. Çünkü yani gidişat hiç iyi değil. Bu AKP iktidarı var olduğu sürece ekonomi düzelmez. Çünkü geçen gün Murat Kurum çıkmış. Neymiş? İstanbul'a gençlere şey dağıtacak. Çorbayla milleti kandırıyorlar. Millete çorba dağıtmayla ekonomi mi düzeliyor? Yani zor. Ekonomi bitmiş abi. Ekonomi denen bir şey mi kaldı? Bizim gençlerimiz hep sürünüyor yerlerde. Yazık günah, hep işsiz insanlar. Suriyeli besliyorlar. Murat Kurum kim ki ya? Murat Kurum daha yolda yürümesini bilmiyor. Kalkmış o gün milletin aklıyla dalga geçiyor. Neymiş? İmamoğlu 8 kilometre metro yapmış. Bu kadar da yalan olmaz ya. Bu kadar da yalan, bu kadar da iftira olmaz ki. 25 yıldır, yani 25 yıldır AKP iktidarda. Niye yapmadılar? Niye yapmadılar? Ekrem İmamoğlu 5 senede yaptı. 5 senede adam trafiğin rahatlaması için bize metro kazandırdı. Hani dört dörtlükte İstanbul'u Ekrem İmamoğlu yönetiyor yani. 5 sene sonra Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı. Hani gençlerin umudu Ekrem İmamoğlu. Gerçekten söylüyorum bunu. Milleti kandırıyor. Tapu vereceğiz, tapu vereceğiz. Niye vermiyorlar? Kaç senedir AKP bu ülkeyi yönetiyor? Niye vermediler? Yazık günah değil mi? Ekonomi mi kalmış? Seçimden seçime yok ekonomiyi düzelteceğiz. Şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız falan filan, hep yalan. Murat Kurum'un işi gücü yalan. Yalandan başka bir şey yok. Gerçek. Yani şimdi bu Murat Kurum'a AK Partililer oy vermiyor ki. Murat Kurum'u kukla gibi kullanıyorlar abi. Bu gerçek yani. Oyu şeye veriyorlar. Tayyip Erdoğan'a veriyorlar. Kimse Murat Kurum'u, adam yolda yürümesini bilmiyor. Adam konuşmasını bilmiyor ya. Gençlerle dalga geçiyor. Geçen ne dedi? 8 kilometre Ekrem İmamoğlu metro yaptı. O gün de gençlerle bulundu. Gençlerle buluştu. Bundan sonra bu şey oldu. 8 kilometrelik metro hattı 17 kilometre oldu. Gencin birisi kalktı, başkanım dedi, size bir soru sorabilir miyim dedi. Sor dedi. Genç dedi ki siz daha düne kadar diyordunuz 8 kilometre Ekrem İmamoğlu Sancaktepe metro hattı yaptı. Bugün nasıl 17 kilometre oldu? O zaman ne diyor biliyor musun? Gence cevap veriyor. Diyor ki dilim sürtüştü. Ya bu ne demek? Resmen milletle dalga geçmek demektir. Bunlar İstanbul'u aldı mı İstanbul'un vay haline. Bugün bunu yapan Esenyurt'a gidiyor. Esenyurt'a bakın, İstanbul'un ilçelerini bile bilmiyor. Yani İstanbul'un ilçelerini Murat Kurum bilmiyor. Neden bilmiyor? Hani ben onu da takip ediyorum. Ben bir vatandaş olarak ben onu da takip ediyorum. Neden takip ediyorum? Konuşmalarına bakıyorum, hareketlerine. Konuşmaları sıfır. Adam Esenyurt'a gidiyor. Esenyurt'u Kadıköy yapıyor. Esenyurt'ta Kadıköy diyor. Ya İstanbul'un ilçelerini bilmeyenden Büyükşehir Belediye Başkanı olur mu? Sizce olur mu? Ben bir vatandaş olarak ben bugün bir siyasi partinin lideri olsam, gitsem meydanda bir açılış yapsam, bir konuşma yapsam, desem ki atıyorum Sancaktepe'ye kalksam Kadıköy desem. Olur mu? Olmaz. Yani demek istediğim Murat Kurum daha Tuzla'da TOKİ mağdurlarını, yani mağdurları var orada. TOKİ mağdurlarının sesini bile dinlemedi. O gün TOKİ mağdurlarıyla buluşmuş. Hani o TOKİ mağdurlarıyla buluşmuş. TOKİ mağdurlarını orada kamerayı kapatmaya çalışıyorlar. Murat Kurum orada vatandaşa şey yapıyor. Kamerayı kapatmaya çalışıyor. İnsanlara eziyet ediyor. Yani İstanbul'un umudu Ekrem İmamoğlu'dur. Gerçekten bak. Ben bunun garantisini vereyim. İstanbul'un tek umudu Ekrem İmamoğlu. Bakın Ekrem İmamoğlu bugün belediyeler Allah göstermesin, Allah yazmasın. Ekrem İmamoğlu bugün belediyeyi kaybetsin. Zam üstüne zam gelir. Zam üstüne zam gelir. Zam üstüne zam gelir. Hani diyor ya Ekrem İmamoğlu toplu ulaşma zam yaptı. Kendileri bir başa gelsin. Kendileri de göreceğiz. Yani ülkeyi yönetemeyen, İstanbul'u dört dörtlük yöneten hizmetlerini kendileri de beğeniyor. Kendileri de biliyor. Bilmiyorlar ki ne yalanlar atalar, ne iftiralar atalar. Halk otobüsleri üzerinde, toplu taşımalar üzerinde oyunlar oynuyorlar. Ula biz insanız, insan da düşüyor ölüyor. Biz insanız yani. Değil mi? Biz insanız. İnsan da yolda giderken düşüp ölüyor. Olabilir, otobüs de bozulabilir, araba da bozulabilir. İnsan da ölüyor ya. Bunun reklamını yapıyorlar. İnsanlara para veriyorlar. İnsanları oyla, parayla, pulla kandırıyorlar bunlar. Gerçekten bizim insanımıza ben inanıyorum, güveniyorum. Onlar para da verse, şey de verse 31 Mart'ta nasıl geldik, nasıl geldilerse gidecekler. Gerçekten buramıza geldi ya. Gençlere bakıyorum, gençler hep işsiz. Yazık günah. Biz Türkiye gençleri olarak biz hep ikinci sınıf vatandaşı olmuşuz. Baksana pırıl pırıl gençler işsiz geziyor. Şurada birisine sor hangisinin cebinde 5 kuruş var. İnsanlar dışarıda yemek yiyemiyor. Eskiden insanlar toplanırdı, arkadaşını alırdı, eşini alırdı, dostunu alırdı. Giderdi bir kafede otururdu, birlikte çay içerlerdi. Bugün bir çay olmuş 25 lira. Yani ülkeyi bu hale ekonomi mi kaldı abi ya? Ekonomi mi kaldı? Gerçekten İstanbul'un umudu da İmamoğlu.